Herkese merhaba. Bir Nefes Al Podcast başlıyor. Yeni bir bölümle ve yine içimizi dağlayacak bir bölümle karşınızdayım. Ben bu yeni bölüme, yeni sezonlara başlarken hep şey diyordum, daha böyle enerjik, daha hareketli olabileceğim falan konular seçeyim. Ama arkadaşlar, böyle bir hayaliniz varsa üzgünüm, ben o insan değilmişim. <laughs> Yani ne kadar kendim uğraşsam da o kadar enerjiyi kendimde bulamıyorum. İnşallah bir gün neşeli olursak neşeli konular hakkında da konuşuruz. Evet, şimdi konumuz nedir? Bugün biraz aslında kendi içimize döneceğimiz, kendimizle yüzleşeceğimiz, hesaplaşacağımız bir konu konuşacağız. Ben kendimle tek başıma yüzleşmek istemediğim için yanıma yancı aradım ve Instagram'dan size bir soru sordum. Dedim ki kendine son zamanlarda en çok hangi konuda haksızlık ettin? Ve güzel cevaplar geldi. Ve bütün cevaplardan anladığım kadarıyla ve kendi cevabımı da işin içine katarak söylüyorum. Bizim aslında kendimize yaptığımız en büyük haksızlık her şeyden kendimizi sorumlu tutmamız, yani kendimizi çok suçlamamız. Ben bütün hepsine baktığımda özet olarak bunu söyleyebilirim. Çünkü bizim kendimize yaptığımız haksızlığı hiç kimse yapmıyor. Biz kendimizi çok suçluyoruz. Hiç suçumuzun olmadığı konularda bile kendimizi çok suçluyoruz. Buna bir son vermemiz lazım. Cevapları sizinle paylaştığımda daha iyi anlayacaksınız söylemek istediğimi. O zaman fazla uzatmadan cevabının birini okuyayım. Arkadaşım demiş ki, kaygılarıma aldanıp isteklerimi görmezden geldim ve yaşamı kaçırdım demiş. Şimdi güzel arkadaşım, çok seviyorum bu arkadaşımı. Tamam, çok güzel. Bu konuda kendine haksızlık ettiğini düşünüyorsun. Yani suçun kendinde olduğunu düşünüyorsun. Kaygılarına aldandın, isteklerini görmezden geldin ve yaşamı kaçırdın. Tamam. Şimdi sen burada nedeni söylemişsin. Neden yaşamı kaçırdığını ve neden isteklerini görmezden geldiğini söylemişsin. Neden ne? Kaygılarına aldanmışsın. Peki güzel arkadaşım, sen kaygılarına aldandın ama sen neden kaygılısın? Bunu bir otur bir sor kendine, de ki benim kaygılarım neler ve bunlara sebep olan etkenler neler? Ben neden kaygılıyım? Benim kaygılarımın sebebi ne? Hiç bir düşündün mü bunu? Yani sence burada sorumlu tek başına sen misin? Bütün kaygılarını yaratan sen misin? Bütün kaygılarına sebep olan sen misin? Hepsini tek başına mı yaptın bunların? Bunları bir oturup düşün. Bunları sana söylüyorum ama aslında ben kendime de söylüyorum. Çünkü bunu kendimize çok yapıyoruz. İsteklerini görmezden geldin. Evet, tamam, istediğin birçok şey olabilir hayata karşı ve bunları görmezden geldin. Hiç kimse kendi isteklerini bilerek aman üf buna ne gerek var deyip görmezden gelmez. Belli ki bunu yapmak zorunda kaldın. Bir insan neden isteklerini görmezden gelmek zorunda kalır? Bütün bunların sebebi sende mi acaba? Bir düşün bakalım.
Ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani bütün hepsinin sebebi sen olamazsın. Çünkü hiç kimse olamaz. Hiç kimse kendi hayatında her şeyin sebebi olamaz. Çünkü bizim hayatımızı etkileyen o kadar çok şey var ki. Çok fazla şey var. Ve <laughs> bununla ilgili de aslında komik bir tweet görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Eminim siz de görmüşsünüzdür. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Avrupa'da bir elektrik kesintisi olmuştu. Bununla ilgili bir haber geçmişler. Haberde şöyle bir başlık var. Avrupa'daki elektrik kesintisinin Türkiye'yi de etkileyebilecek boyutta olduğu belirtildi yazıyor haberde. Biri de alıntılayıp şey yazmış. Bizi etkilemeyecek gelişme daha anasının karnından doğmadı yazmış. Ya o kadar doğru ki hani bizim ülke olarak zaten her şeyden etkilenme gibi bir durumumuz söz konusu olduğu için hani çok güzel bir konumdayız ülke olarak. O yüzden ülkedeki her bir vatandaş olarak da oturup hani of ben kendime ne yaptım falan demeyin. Bizi etkileyebilecek o kadar çok şey var ki şu hayatta. Yani inanın her şey kendi elinizde değil. Hani bunu komiklik olsun diye söylemiyorum. İnanın gerçekten bizi etkilemeyecek hiçbir şey yok. Ya dünya zaten tamamen böyle bir hale gelmişken hani herkes her şeyden haberdar olabiliyor ve herkesi etkileyebiliyor artık bütün gelişmeler. Ama biz ülke olarak gerçekten çok etkileniyoruz. Çünkü stres seviyemiz de çok yüksek. Kaygılanma durumumuz zaten çok açık. Her şeye kaygılanabilecek durumdayız. O kadar artık savunmasız hale geldik bence psikolojik olarak. O yüzden kaygılarının olmasının sebebi inan bir sürü şey. Yani sen isteklerini durduk yere görmezden gelmiyorsun. Durduk yere hayatı kaçırmıyorsun. Senin hayatı kaçırmana sebep olan o kadar çok şey var ki. Evet, bence sen bunları unut. Yani sen kaygılarına aldandığın için, isteklerini görmezden geldiğin için falan kendini suçlama. Sen kendini neden bu kadar suçluyorsun? Sen kendini neden bu kadar her şeyin sebebi olarak görüyorsun? Sen kendini otur bu konuda bir düzel, bu konuda bir telafi et. Kendinle bir helalleşemezsin. Bunu herkese söylüyorum. Kendinizle helalleşin. Helalleşebilecek durumda olun. Ben kendimle helalleşebilecek durumda değilim. Kendime çok büyük hata yaptım. Yani çok haksızlık ettim kendime. O yüzden oturun bir düşünün. Deyin ki ben gerçekten bu kadar şeyin suçlusu muyum? Benim bu kadar dahlim var mı acaba olan şeylerde? Yok, inan yok. O yüzden hatta şunu da deneyebilirsiniz. Genelde hep böyle bir öneride bulunurlar. İşte çok büyük işin içinden çıkamadığınız bir durum var, kendinizi suçladığınız bir olay var falan, karar veremiyorsunuz. Hep şey diyorlar, gelip bunu senin bir arkadaşın sana anlatsaydı ne yapardın diye bu olayı kendine bir anlat bir arkadaşının ağzından ve otur bir ona ne tavsiye vereceğini düşün. Gerçekten öyle çünkü biz diğer insanlara karşı daha anlayışlı, daha merhametli olabiliyoruz ama kendimize karşı öyle olamıyoruz ne yazık ki. Hemen böyle kendimize bir sopa vuruyoruz, böyle üf sen ne yaptın falan, böyle kendimizi suçlamaya hazırız. Böyle şeyleri bir kenara bırakıp artık İşte diğer insanlara karşı olduğumuz kadar merhametli olmalıyız kendimize. Bunu yaptığımızda hem kendimizin kendimizle olan ilişkisini düzelteceğiz. Yani kendimize karşı daha anlayışlı, daha merhametli olduğumuzda inanın kendimize olan saygımız da, sevgimiz de, güvenimiz de çok daha artacak. O yüzden diğer insanlara karşı nasıl merhametliyseniz kendinize karşı da öyle olun artık. Yani umarım ben de dahil olmak üzere hepimiz oluruz. Diğer cevabımı okuyacağım. Bu arkadaşım 2-3 tane cevap gönderdi. Onu utandırmamak adına cevaplarından birini buraya hiç koymuyorum bile. <laughs> Diğer iki cevabını söyleyeceğim. Bunlar da kader arkadaşı olduğumuz için biz aynı yaşadığımız şeyler hep aynı. Bir yüksek lisansla ilgili kendine haksızlık ettiğini düşünüyor. Bir de KPSS ile ilgili bu arkadaşım yüksek lisans için şunu söylemiş. Demiş ki yüksek lisans yapmak kendime yaptığım en büyük haksızlık. Çünkü bazı şeyleri denemeliyiz ama olmuyorsa ısrar etmemeliyiz biliyorsun demiş. Evet biliyorum çünkü inan <laughs> aynı şeyleri yaşıyorum ve yaşadığımıza da eminim genel olarak yaş grubumuzda hala yüksek lisansta bir şeyler olabileceğini düşünen arkadaşlarımla. Neden böyle söylüyorum? Şimdi yüksek lisans yaptığımızı söylüyoruz. Tamam yapıyoruz. Çok güzel, harika. Mesela ne yapıyorsun? Yüksek lisans yapıyoruz. Aa ne güzel falan diyorlar. Güzel falan değil bu arada yüksek lisans yapmak. Yani öyle sandığınız kadar güzel böyle bilim dünyasına katkı sağladığımız, bilim için uğraştığımız, her gün böyle deli gibi araştırmalar yaptığımız falan bir dünya değil yüksek lisans yaptığımız yer. İnanın hiçbir şeyde öğrenmediğimiz, kendimize de hiçbir şey katamadığımız bir yer. Bu kişisel çabanıza bağlı tabii ki. Yani <laughs> yüksek lisans yaparken hep şey diyorlar ya kendi çabanıza bağlı. Yok kardeşim, oradaki hocaların tamam bana bir şey öğretmek için orada görevliyse bana bir şey katmak zorundalar ama bizim ülkemizde bu böyle olmadığı için evet kişisel çabana bağlı bir şey. Sen çaba göstermediğin sürece kimse sana orada bir şey katmıyor bu arada. Hani yüksek lisans öyle çok güzel bir böyle ne bileyim akademik dünya falan öyle bir şey yok yani. Ve yüksek lisansta da şöyle bir durum var. Şimdi herkes işte şöyle söylüyor. Mesela biz KPSS mağduru <laughs> insanlar olduğumuz için işte yüksek lisans yapıyorsun ya ne güzel işte burada akademiden ilerle falan. Bunu çok fazla duyuyorum ve çok iyi niyetle söylendiğinin de farkındayım ama yani sizce bu bizim aklımıza <laughs> gelmemiş miydi? Çünkü yüksek lisans yapıyoruz ve bundan devam etmek de evet aklımızda var ama İnanın o sandığınız gibi bir süreç değil. Yani şöyle de bir süreç ayrıca şunu da söyleyeyim. Hani içerideki dünyanın farklılığını bir kenara bırakarak söylüyorum. Dışarıdan baktığınızda da aslında çok basit bir hesap. Yani şimdi yüksek lisansı tam vaktinde bitirdiğimizi düşünürsek, hadi diyelim ki ben ikinci dönemimdeyim. Seneye de tezimi verdiğimi düşünürsek işte 2026'da falan yüksek lisansım bitiyor. Çok güzel. Sonra ne yapacağım? Mesela işte tamam kadro açılmasını bekleyeceğim. Hani Türkiye'de yaşayan aklı selim her insan bilir ki araştırma görevlisi olarak kadro bulmanız çok zor. Özellikle de bizimki gibi bölümlerde, edebiyat gibi bir bölümde. Yani kadro bulmanız çok zor. Bunu hani çok şans eseri böyle olabilir.
Zaten çok az kadro açılır bizim bölümde. Açılanların da çoğun kimin geleceği bellidir. Hani belli olmayanlara da zaten çok şans eseri falan yerleşirsin. Araştırma görevlisi olarak olmayacağını, yani %95, %96 hatta %99 ihtimalle olmayacağını falan biliyordur herkes. Geriye kalan %1 içinde uğraşan varsa çok tebrik ederim ama ben ne yazık ki o kadar küçük ihtimallere tutunamıyorum artık. Hani araştırma görevlisi olarak denedin. Hani şöyle bir şey olabilir. Denedin olmadı burada. Hani doktoranı tamamladıktan sonra biraz daha şansın artıyor. O da şöyle olabilir. İşte nasıl olacak? Ben kendimce bir hesap yaptığım zaman işte yüksek lisansımı bitirdim, doktoramı bitirdim. Yaklaşık 31-32 yaşlarında, 32 diyelim. 32 yaşında ben doktoramı bitirdim. Çok güzel. Ben hayatımda 32 yaşında mı ilk defa bir yerde işe başlayacağım? Mesela kadromu bulduğumu farz edersek hemen yani. Ki o da imkansız. Hani sanıyorlar ki bu bizim için bir kurtuluş. Yüksek lisansını yap, doktoranı yap, tamam doktor ol. Tamam olduk. 32 yaşında ilk defa işe başladım ben. Valla ben o <laughs> kadar çok nasıl diyeyim, rahat bakamıyorum olaya. Bence 32 yaşında ilk defa maaşımızı almamalıyız yani. Bu bizim ülkemiz için özellikle çok ekside olan bir şey. Hani bize bir de şey diyorlar ya işte kız çocuğusun sen, işte evde otur tek başına çalış, işte ne yapacaksın falan. Öyle bir dünya yok yani. Bilmiyorum, ben kendime en azından bunu uygun bulmuyorum. Şöyle olabilir. Evet, hedeflerinden biri bu da olabilir ama ben mesela kendim için söylüyorum. Ben doktoramı tamamladığım zamana kadar yanında ekstra bir şeyler yapıyor olmam gerekiyor. Yani benim bir işimin var olması gerekiyor. Ben yanı sıra doktoramı falan <laughs> devam edip hani çok güzel bir şekilde onu bir tamamlamam gerekiyor. Hani belki oraya geçiş yapabilirim diye. Ama böyle durup oturup 32'ye kadar ders çalışayım, evet tezimi yazayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Yani bence çok, bilmiyorum, büyük konuştuğum her şeyi de yapıyorum inşallah. <laughs> Bunu da böyle olmaz ama bana çok uygun değil. Ben öyle bir şey yaşamak istemiyorum açıkçası. Ha yine buna devam edersin ama yanında bir şeyler de yapman gerekiyor. Öyle boş boş oturup ben yüksek lisans yapıyorum, ben doktora yapıyorum falan çok mantıklı gelmiyor bana. Çünkü hani biz şu an bile ben 6 sene sonrası için bir plandan bahsediyorum. Yani Türkiye'de bir gün sonrası için bile plan yapamıyorsun. Çünkü bir sabah kalkıyorsun, yönetmelik değişmiş, senin sınavını kaldırmışlar, yeni sınav gelmiş, yeni sistem gelmiş, bilmem ne olmuş, branşına şöyle olmuş falan. Hani her şey bir günde değiştiği için, bir anda değiştiği için sen 6 sene sonrasında ne olacağını nasıl biliyorsun da plan yapıyorsun? Bana çok mantıksız geliyor açıkçası. Yani Türkiye'de yaşayan birine göre çok iddialı bir şey 6 sene sonrası için ben doktoramı tamamlayıp işe başlayacağım falan demek. O yüzden şu an için bir şeyleri değiştirmek lazım.
Ve ayrıca şunu da söyleyeyim, benim hayatımın en büyük isteğim, dileğim, kariyer hedefim falan da akademide kalmak değil. Çünkü bu hani şunun zorluğu değil, ders çalışmak, tez yazmak falan bunlar inanın bana kolay. Zor olan şey üniversite hocalarıyla uğraşmak. Ha, bu söylediğimi de belki saygısızlık olarak anlayacaksınız ama zaten benim üniversitede çok sevdiğim hocalarım var ve onların da beni bildiğine güvenerek, affına sığınarak söylüyorum. Çok iyi olduğunu düşündüğünüz, işini hakkıyla yaptığını düşündüğünüz her fakültede bir elin parmağı, pardon fakülte demeyeyim, her bölümde bir elin parmağını geçmeyecek kadar hoca vardır. O hocalar işini hakkıyla yapar ve onların hatırını üniversiteyi tamamlarsınız falan, hani diğerleri tamamen kabustur. Bu arada ben yüksek lisans döneminde öyle çok hocalarla diyaloğa falan girmedim. Çünkü ben zaten online yapıyorum. Derslerimi online alıyorum. Sadece sınavlara gidip geliyorum. O yüzden yüksek lisans hakkında <laughs> böyle olumsuz konuşabilecek çok büyük tecrübeler yaşamadım ama üniversitede 4 sene boyunca inanın yani kabusu yaşatan çok fazla hoca oldu bize. Ve bu hocaların böyle hani ünvanı falan hiç fark etmez. Profesörü de araştırma görevlisi de. Hani her bölümden hoca dersinize giriyor çünkü sadece kendi bölüm hocalarınız da değil. Ve inanın gerçekten bir elin parmağını geçmeyecek kadar iyi hocayla ders yapıyorsunuz. Geriye kalanları da bir şekilde sabır diye diye böyle kendi kendinize idare ediyorsunuz. Çünkü gerçekten hocaların kahrı falan çekilmiyor. Yani yüksek lisans yaptığınızda da bunu göreceksiniz. Lisansta zaten herkes bunu yaşıyor. Doktoranızda, şurada burada, akademide kaldığınızda da göreceksiniz. Çok ciddi bir hiyerarşi var. Üstün altını çok ciddi bir şekilde ezdiği ve kafasına göre davrandığı, öğrencilere özellikle tamamen hiçe saydıkları ve ego tatmini için yaşadıkları böyle bir dünya, akademi dünyası. Yani <laughs> burası Türkiye, öyle şey gibi düşünme yani bilime çok ciddi katkı, literatüre çok ciddi katkı sağlayan, işte çok ciddi güzel böyle şeyler katan falan insanlar yok. Hani sadece işte geliyor, canı isterse ders anlatıyor, yoksa slide okuyor, kitabını aldırıyor zorla falan. Bomboş şeyler yani, öyle çok bir şey yok yani. Bilmiyorum diğer <laughs> ülkelerde nasıl ama bizde böyle durum. O yüzden hani akademide kalayım, çok güzel böyle işte ne güzel bir işin var falan, hikaye bunlar. Ha ben de bu arada diğer arkadaşımın diğer cevabını da söyleyeyim. Benim de en büyük haksızlıklarımdan biridir kendime. KPSS için hayatımdan 3 yıl ertelemek. Yani ben de gerçekten <laughs> kendimden çok özür dilerim. Çok ciddi pişmanlıktır KPSS çalışmak benim için. Hatta benim için şu an en büyük pişmanlık üniversite okumaktır. Yani öyle söyleyeyim. Yüksek lisansı da bir kenara bırakıyorum artık. Hani şimdiki aklım olsa dönüp böyle lisedeki halime derim ki otur canım, orta öğretim KPSS'ni çalış. Git bir memur ol. 18 yaşında memursun. Memur ol. Ondan sonra güzel güzel KYK borcun da yok. <laughs> Ne güzel işte hiçbir üniversiteye dair hiçbir şeyin de yok. Git çalış. Memuriyeti kıdemini alırsın. Benim yaşımda arkadaşlarım liseden atananların tamam kıdemini aldı. Ne güzel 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 işte Memur hayatını yaşarsın. Üniversitede her zaman okunur. Hani ne vardı da gittik 18 yaşında üniversite okuduk? Yok yani. Boşuna okumuşuz. Keşke de memur olsaymışız. Sonra okurmuşuz üniversitemizi yani. Bu da benim için çok büyük bir pişmanlıktır. Çok hızlı, seri ve çok hiddetli konuştum. Yani hala buraya kadar beni dinleyen varsa tebrik <laughs> ediyorum. Kendime tahammülüm azaldı çünkü çok sinirlendim. Genel olarak sinirleniyorum. Yani söylediğim şeylerin tamamını gülerek anlatıyorum ama bunlar benim aslında tepkili olduğum şeyler. Üniversitenin durumu da, işte KPSS'de, yani yaşadığımız her şey aslında bu yaşta benim çok sinirli olduğum şeyler. O yüzden biraz daha gülmeye çalışıyorum diyebilirim. Neyse, kendimi daha da sinirlendirmeden <laughs> diğer cevabı söyleyeyim. Arkadaşım demiş ki kendim olma şansı vermeyerek kendime haksızlık yaptım. O kadar doğru ki. Yani ne kadar kendiniz olduğunuzu oturup bir düşünüp bir sorgulayabilirsiniz ve inanın oranı o kadar düşük ki. Yani kendi istediğiniz için bir şey yaptığınız bilmiyorum hangi zamanlar oldu. Ben kendi istediğim için ne yaptım, kendi istediğim için hangi kararı verdim, kendi isteğimle nasıl davranıyorum hiçbir düşündüğüm zaman çok nadirdir belki de. Hani son zamanlarda evet bunu aşıyorum, bir şekilde telafi ediyorum kendim için ama önceki zamanlarda öyleydi. Hiçbir zaman kendin olarak yaşayamıyorsun hayatı. Çünkü senin tercihlerini, seçimlerini, senin kaderini, yaşadığın o günü, yaşadığın o anı, bir duyguyu bile bambaşka şeyler etkiliyor. O yüzden kendiniz ne kadar olabildiğinizi oturup bir sorgulayın. Bir arkadaş ortamında, yediğiniz bir yemek seçiminde, işte yemeği seçerken kendi istediğim için bunu seçiyorum. Ya da giydiğiniz kıyafette ben bugün bunu istediğim için mi giyiyorum? Oturup bir düşündüğünüzde hepsinin cevabının hayır olduğunu ve kendiniz olamadığınızı fark edersiniz. Bu bence çok, evet çok büyük bir yanlış. Ama ben artık çok da yadırgamıyorum insanlar da bunu görünce. Çünkü çok sahte ve bilmiyorum samimiyetsiz bir dünya düzeni olduğu için. Bence herkes bunu yapıyor. Ha, yapmamalıyız. Yapmayanları da tebrik ediyorum ama nadir de olsa bir anında bile insan kendisi olmadan yaşıyor ne yazık ki. Son olarak şöyle toparlayacak olursak ben de şunu söyleyebilirim. Kendime yaptığım haksızlık olarak. Benim de kendime yaptığım böyle çok fazla haksızlık var sayıp sıralayabileceğim. Kendime haksızlık olarak gördüğüm çok fazla insan var. Bu arada Twitter'da dolaşırken bazen görüyorum. Elon Musk da bu arada <laughs> bunun adını değiştirdi ama hepimiz sanırım Twitter diyoruz hala. Twitter'da dolaşırken bazı tweetler görüyorum ve hep şey diyorlar, kendime yaptığım en büyük haksızlık sensin. Genelde eski sevgiliye ithafen. Yani bunu duymak o kadar ağır bir şey olmalı ki. Çünkü bir insan seninle birlikte olarak kendine haksızlık ettiğini düşünüyorsa ne kadar aşağılık bir insan olduğunu otur da bir düşün der insan yani. Sadece eski sevgiliye kullanılmamalı bence. Arkadaş seçiminde de bu böyle. Bazı arkadaşlarımı seçtiğim için kendime çok büyük haksızlık yaptığımı düşünüyorum hayatım boyunca. O yüzden Bunu duyan bir insan bunu nasıl atlatır bilmiyorum ama oturup bir sorgulayıp bir kendini düzeltmeli bence. Benim de kendime yaptığım en büyük haksızlık şu. Kendime hak ettiğim değeri vermedim. Yani şu son belki 1-2 seneye kadar özellikle vermedim, hiç vermedim. Şu an vermediğim anlarım da var ama inanın bunu <laughs> kendi adıma telafi etmeye çok çabalıyorum. Çünkü bu kolay bir süreç değil. Ama kendime gerçekten çok haksızlık ettim. Kendimi hep diğer insanlardan daha aşağıda gördüm. Diğer insanları kafamda çok büyüttüm. Özellikle bunu lise döneminde, ergenlik zamanında falan çok yaşıyorsunuz, üniversitede falan. Diğer insanları kafanızda çok büyütüyorsunuz. Büyütmeyin. Herkes sıradan normal bir insan yani. Çok basit insanlar hatta herkes. Öyle dışarıda gördüğünüz gibi ya da kameranın önünde gördüğünüz gibi, arkadaş ortamlarında gördüğünüz gibi öyle çok büyük büyük insanlar değil hiç kimse. Herkesi kendinizle eşit görürseniz aslında kendinizi yine çok yukarıda görmeden diğer insanlar gibi ben de insanım, o da insan diyebilecek kadar eşit görüp ona göre kendinize değer verirseniz aslında bir şekilde sıfırlanıp devam edebilirsiniz. Çünkü diğer insanları büyüttüğünüz zaman zaten hep bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz da kendinizi çok aşağıda gördüğünüzde hayatınıza dair çok fazla üzüntü yaşıyorsunuz. O yüzden kendinize hak ettiğiniz değeri vermelisiniz. Giydiğiniz bir kıyafette, bulunduğunuz bir ortamda, seçimlerinizde, tercihlerinizde, seçtiğiniz bir arkadaşınızda, eş seçiminizde, yediğiniz bir yemekte ben kendime değer veriyorum ve ben kendime bunu layık görüyorum deyip kendiniz için yaşamayı öğrenmelisiniz. Ben de öğrenmeliyim. Hepimiz öğrenmeliyiz. Kendimize olan sevgimiz, saygımız ve güvenimiz arttığı zaman bence çok daha sağlıklı, kendini gerçekleştirmiş insanlar olabileceğiz ve bence nesil olarak bunu <laughs> başardığımızda sonraki nesilde bizden daha da iyi olacak. Çünkü şimdi eski nesil bizi suçluyor ya siz bozdunuz diye, sanki bizi onlar yetiştirmemiş gibi. O yüzden biz kendimizi düzelterek ve sonraki nesle daha faydalı olarak aslında bir şeyleri değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Çok hızlı konuştuğum bir bölüm oldu. Kanalımın adının hakkını verdiğim bir bölüm oldu. Nefes almadan gerçekten konuştum. Yani şu an eminim yanımda bir arkadaşım ya da annem olsaydı kaydı çekerken bana %100 derdi ki bir nefes al ve öyle devam et. Ama hiç kat yapmadan, hiç kesmeden <laughs> yayınlayabileceğim kadar hızlı konuştuğum bir bölüm oldu. Toparlayacak olursak böyle. Kendinizi suçlamayın, kendinize haksızlık etmeyin. Bir kendinize gelin, oturup kendinizin potansiyelinin farkına varın. Kendi gücünüzün, kendi değerinizin farkına varın. Kendinizi sevin ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.